Gökhan Gökhan, atan alır spor.
Yine mi ya?
Futbol nerede, Ülker orada.
Dikkat! Enerji geliyor.
Annemi aramışlar Oxford'dan. Bekliyoruz demişler.
Oxford.
Zır diye bir telefonda. O da Cambridge'den. Oxford'u duyduk, illa bizi seçsin.
Hangisini seçeceksin peki?
İkisini de seçeceğim. Birine öğlenci, birine sabahçı giderim.
Var mı böyle bir şey ya?
Var artık.
Ha?
Biz de kekin içine iki lezzet sığdırdık. Seçme derdini ortadan kaldırdık. Dankek 8 keki çıkarttık. Türkiye'de bir ilke imza attık. Dankek, kek dünyasında tek.
Daha keyifli bir yaşam için Sunny elektrikli ev aletleri. Sunny, teknoloji güneşi.
Tüm ihtiyaçlarımı karşılayacak tek şey düşük faiz oranlı bir kredi diyenlere 0.89'dan başlayan aylık faiz oranıyla fantastik. TİK, taksitli ihtiyaç kredisi. İhtiyaçlarınızı karşılayacak 4 fantastik kredi seçeneği. Vakıfbank, burası sizin yeriniz.
Crispy korku filmi meraklılarını bir çıtırtı duyuyor musun.com'a bekliyor. Yarış, kazan, Avrupa'daki korku turuna katıl.
Emoy, yollardaki eviniz.
Tehlike büyüktü. Faturalar canavarlaşmıştı. Bu canavarı devirmenin tek bir yolu vardı. Arçelik inverter klima. Kurtuluş onda. Bu klima -15 derecede bile ısıtır. Elektrikli ısıtıcılara göre %65'e, doğalgazlı ısınmaya göre %33'e varan tasarruf sağlar. Böylece siz kazanırsınız.
Dikkat dikkat. Acil toplantı. Tamam. Şimdi böyle üçlüler vardır sevdiğimiz. Deniz, kum, güneş. Bir de ikili düşünülebilmeli. Bal, kaymak, Antonius, Kleopatra. Yok ben anlatamıyorum ya. Siz çıkın dördüncü kata, ben karışmıyorum.
Alana engel olmayayım ama mümkünse ben şeker almayayım diyenlere yeni Nescafe ikisi bir arada. En yeni mükemmel karışım. Nescafe ikisi bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
Arçelik inverter klimalara şimdi çok uygun fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Üstelik kart finansa özel artı 6 taksit veya Haziran'da ödeme fırsatıyla.
Kıpkırmızı bir Nescafe kupası kazanmak ister misin? Burger King'den Steakhouse Burger menü al, herhangi 10 boş Nescafe 3'ü bir arada poşetini getir, Nescafe kupası senin olsun.
Bellona'da fiyatları ters düz ettik. Tek kişilik baza 189 lira.
İyi ki ona rastladı.
Canım seni televizyonda gördüm. Saç rengin harikaydı.
Bu Garnier Color Natural. İçindeki doğal zeytinyağı özüyle saçımı boyarken besliyor. Rengim parlak, saçlarım yumuşacık oluyor.
Garnier Color Natural. Besleyici krem saç boyası.
Kendine iyi bak.
Garnier.
Hayatım söyle bakalım bir saatte kaç 30 saniye var?
120. 8 saatte 960, bir günde 2880, 6 haftada 120.960. Canım.
Atıyorsun.
E kazanıyorsun.
Atıyorsun, kazanıyorsun.
Cildiniz çok mu kuru? Çok kuru cilde sahip kadınlardan kullandıkları losyon yerine yeni Dove yoğun bakım vücut losyonunu denemelerini istedik. Sonuç? 10 kadından 8'i Dove'u seçti. Dove farklıdır. Cildi besleyen yağ ile zengin nemlendirici kremin benzersiz birleşimi çok kuru cildinizi çok yumuşak, pürüzsüz ve çok güzel bir cilde dönüştürür. Yeni Dove yoğun bakım vücut losyonu. Çok kuru ciltler için harika bir seçim.
Türkiye'de 100 yılda çok şey değişti. Duygular dışında. Bir gülümseyişi sizi dünyanın en mutlu annesi yaptı. İlk itiraf, ilk heyecan. Hiç unutmadınız. Ne de olsa çocuktunuz. Tadını çıkarmadan olmazdı. Hayatı bazen sadece ikinize ayırdınız. Paylaşmak güzel ama bir yere kadar. Yaşam size incelikler sundu. Hayatınıza kattığımız ilklerle Türkiye'de 100 yıldır mutluluğunuzu paylaşıyoruz. Birlikte nice yüzyıllara.
Yeni Elidor Işıldayan Parlaklık serisinin karşı konulmaz çekim gücüne hazır mısınız? Özel Crystal Shine teknolojisi içeren şampuan, saç bakım kremi ve ekstra parlaklık serumuyla ışıltının gücünü keşfedin. İnanılmaz parlak saçlar için yeni Elidor Işıldayan Parlaklık serisi.
Çocuksu gülen bir aşk, buğusu tüten bir aşk, tutsağı olalım da.
Fıstığın çikolataya aşkından ilham aldık, size lezzetli bir dünya yarattık. Çikolatayla fıstığın efsanevi aşkı, Danak.
Doğadan gelen hediye, narenciye, istediğin gibi ye.
Arçelik'ten buzdolabı veya çamaşır makinesi alın, KDV'sini, ÖTV'sini biz karşılayalım. Arçelik demek her zaman yanınızda demek.
Hayalini dikkatli kur. Delirenler olur. Delirium. Delirten lezzet.
Sunny'den B-Smart alanlara bir aylık sinema paketi hediye. Sunny, teknoloji güneşi.